5. Sınıf Kazanım Kavrama Testleri sayfa 102 cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 5. Sınıf Kazanım Kavrama Testleri cevapları. Sayfa 1027. Aşağıda yıllar önce ülkemizde yaşamış ancak şu an nesli tükenmiş bir canlı verilmiştir. Bu canlının neslinin tükenmesiyle ilgili yapılan aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır? A. Postu için aşırı avlanma sonucu yok olmuş olabilir. B. Yaşadığı alandaki sular kirletilmiş olabilir. C. Aşırı otlatma sonucu canlının doğrudan besin kaynağı tükenmiş olabilir. D. Doğal yaşam alanı insanlar tarafından tahrip edilmiş olabilir. Cevap C. 8. Öğrencilerin çevre kirliliğini önlemeye yönelik sunduğu aşağıdaki önerilerden hangisi doğrudur? A. Enerjisi yüksek olan fosil yakıtlar kullanılmalı. B. Geri dönüşümlü ürünler kullanılmalı. C. Yağ atıkları lavabolara dökülmeli. D. Hava kirliliğine yol açmamak için kişisel ulaşım araçları kullanılmalı. Cevap B. 9. Doğal afetler canlıların yaşam alanlarını tahrip edebilir. Küresel ısınma biyoçeşitliliği olumsuz etkiler. Erozyon ve orman yangınları biyoçeşitliliği tehdit eder. Yukarıda verilen cümlelerin başına doğru ise D, yanlış ise Y yazıldığında hangi seçenek elde edilir? Cevap C. 10. Nesli tükenme tehlikesi altında olan bir canlı türünü korumak için I. Tabiat parkları oluşturulmalıdır. 2. Risk altındaki canlıların avlanması tamamen yasaklanmalıdır. 3. İnsanların bu canlıları evlerine almalarına izin verilmelidir. Uygulamalarından hangileri yapılabilir? A. I 2 B. I 3 C. 2 ve 3 D. I 2 ve 3. Cevap A. 11. Aşağıda çevre kirliliğini engellemek için alınabilecek önlemleri gösteren bir poster hazırlanmıştır. Buna göre posterde verilen hangi bilgi yanlıştır? A, I B, 2 C, 3 D, 4. Cevap D. 12. Yukarıda verilen bir bölgeye ait özelliklerden hangisi bölgedeki biyoçeşitliliği doğrudan etkilemez? A, 1 B, 2 C, 3 D, 4. Cevap D. 5. Sınıf Kazanım Kavrama Testleri, Türkçe, Matematik, Fen Bilimleri, Sosyal Bilgiler, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi, İngilizce, sayfa 102 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.